Olsun. Süt, kakao, beyaz olsun mu? Hepsinden olsun tamam.
Adamı da çek.
Ne kadar?
Olsun diyor.
Adamı da çek.
Onu aldık. Al bakalım. Hop. Aha burada. Hadi yakala bak kaçıyor dondurma bak burada bak. Hop. Hadi daha hızlı bak kaçıyor.
Sabitle şunu ya.
Hop hop. Tamam hadi güle güle. Yeter mi sana? Dondurma mı istiyorsun?
Adamı ne yapalım?
Özelliği o zaten.
Hani bak yabancı diyordun, Türkçe'ye döndü.
Aşkım böyle daha.
Ha? Adamına göre işte.
Al bakalım. Yeter mi bu? Ya abi alamadın sen de. Hop. Aha burada. Al bakalım. Hadi güle güle.
La üstüne sürdü.
Yeter mi?
Ya.
Hani dondurma? Al bakalım. Düştü. Üstüne bastın. Ayağını kaldır. Ezdin dondurmayı. Al bakalım. Afiyet.
Hadi sen de aynısını yap. Hadi ver al. Hadi oyala, oyna.
Hoppa. Afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin.